Beri malê me mermer e, dutmam giran here pît were. Ek direx nezewcî mirin jê re zêre zer e. Anladın mı?
Anladım. Tüy mugo beri malime mermere.
Ha, evet.
Evimizin önü mermer. Bak amca kızı.
Dutmam. Ha.
Ha.
Yavaş git, hızlı gel.
Kurup tu kırmancı beş dere sarros tahira verkir.
Giran, giran here pît were.
Ari.
Ek direx nezewcî mirin jê re zêre zer e.
Ari.
Yani gönlüyle evlenmeyen ölüm altındır.
Gönlünce evlenmeyene ölüm altındır.
Hadi bakalım.
İşte şorbanana ya.
İşte görüyorsun.
Niye orayı gösteriyorsun amca?
İşte.
Var var sana bir kaya nereye dayarsan dayı.
<laughs>